Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl yüklenir ona bakacağız. Önceden söylediğim, önceden söylediğim gibi size söz vermiştim. yüz ab- önceki biz beni yüz abone yaparsanız Roblox'un nasıl yapıldığını göstereceğim demiştim ve yaptınız. Hatta geçtiniz bile, iki yüz olacağız. O yüzden bunun uğruna bir tane Roblox'un nasıl açıldığını size göstereceğim. Roblox aradım saradım ve en sonunda Arceus X diye bir program gördüm. Bu programa baktım ve oynadım. Ve uzun zamandır da oynuyorum ve bundan video çekiyorum. Ve bana hiçbir şekilde zarar dokunmadı. Size hemen göster. R R C U X Roblox son sürüm yazıyorsunuz. Sonra da çıkan ilk en yukarıdaki linke tıklıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Aşağı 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 en aşağı iniyorsunuz. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Ve burada bunlar yazıyor. İlk çıkan ilk çıkan ilk düğmeye tıklayacaksınız. Bu, bu düğmeye tıklıyorsunuz. Sonra reklam çıkıyor. Atlıyorsun reklamı. Sonra burada indir, dosya indir, ayrıntılar tıklıyorsunuz. Sonra bu yükleniyor. Yüklenince açıl yukarıdan aç. Burada durmanız lazım. Burada durduktan sonra oluyor. Olduktan sonra dosya dosya indirildi yazıyor. Dosya indirildi, yani dosya indirildikten sonra onu aça tıklıyorsunuz. Açtıktan sonra zararlı olabilir. Yine de yüklemek ister misiniz? Diyor. Yine zararlı değil. Zararlı değil. O yüzden yükleyebilirsiniz. Ben yüklediğim için durdurdum ve kapattım. Siz buradan yükleye, ondan oradan yükleye tıklayacaksınız ve Roblox'u yükleyeceksiniz. İşte Play Store'dan V P N yüklerseniz o kolay zaten. Ben eskiden bir nokta bir nokta bir V P N'ini kullanıyordum. Şimdi V P N'siz oynuyorum. Onu da gösteririm bir ara. Hatırlarsam. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Like atmayı, abone like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.